Esplode il tuono, Mohican combatterà, grande guerriero, Mohican non fuggirà, è il nostro eroe. Esplode il tuono, Mohican combatterà, grande guerriero, Mohican non fuggirà, tra cielo e terra, Mohican ti guiderà se credi in lui. Mohican, Mohican.
Cora ve kız kardeşi Alice, Londra'dan ayrılarak babalarının kumandanı olduğu İngiliz garnizonuna katılmak üzere New England'a varıyorlar. Babasının komutası altında Alice'in nişanlısı Duncan da var. Fakat İngilizler ve Fransızlar arasında savaş patlak veriyor.
Mohican, Mohican.
Bu av benim. Tüfeğim senin okundan daha hızlıydı.
Hı, hızlı olan senin dilin. Sen daha tetiği ararken benim okum onu hakladı.
Salyangoz tükrüğü.
Kirli çoraplar. Hmm. <laughs>
Renavah Piva Huntrada Kolkot. Gücünüze, hızınıza ve cesaretinize saygı duyuyoruz. Ölümünüze sebep olacağımız için çok üzgünüz. Cömert hediyeniz için sizlere müteşekkiriz. Umarım etiniz sulu ve tazedir. Çünkü kemer tokalarımız uzun zamandır bel kemiklerimize sürtünüp duruyordu. <laughs>
Evet, işte Portland'a geldik.
Geldik.
Evet.
Yaşasın.
Aa, bak burası Portland. Ah! Aa, şapkam. Zavallı küçük şapkam.
<laughs> Artık yeni dünyadayız Alice. Artık onlara ihtiyacımız yok ki. Ben gidip Duncan'ı bulacağım.
Cora.
Yardım etmemi ister misiniz bayan?
Çok naziksiniz. Cora. Bu beyefendi bagajlarımızı taşımamıza yardım edecekmiş. Aa, eşyamız. Ah, ah. Aa, olamaz.
Durdurun hırsızı, durdurun. Giysilerimiz, mücevherlerimiz, her şeyimiz gitti. Bundan daha kötüsü olamazdı.
Aa! Daha kötüsü olamaz mı diyorsun? Çok erken konuştun.
Ah, zavallı pembe elbisem. Kendine bir bak. Duncan seni şimdi görse.
Eğer burada olsaydı gülünecek bir şey de olmazdı Cora.
Ha, belki şu asker bize yardım edebilir.
Cora bekle. Cora buraya döner misin lütfen?
Üzgünüm bayan, fakat şu anda savaştayız.
Bize bir açıklama borçlu olduklarına inanıyorum. Kız kardeşim ve ben İngiltere'den henüz geldik ve başımıza gelen bu korkunç şeylere inanamayacağım.
Vay canına.
Fransızlar kolonilere saldırıyor. Edward limanına giden tüm yollar kapalı.
Fakat oraya babamızın yanına gitmek zorundayız.
Üzgünüm bayan, fakat şu anda savaştayız.
Savaş mı?
Savaş mı?
Nişan al! Windsor! Ateş! Ve
Edward Kalesi'ne doğru ilerle Duncan. Orada iki gün içinde takviye desteğe ihtiyacımız olacak.
Ama Cora ve Alice'in durumu...
Bizler kraliyet askerleriyiz. Görev başta gelir. Duman yükseliyor.
Ben hemen ayrılmalıyım Albay Moore.
Burada.
Ah! Bu gerçekten de benim mi? Teşekkür ederim. Hey! Uncas'ın bana verdiği şu bıçağa bakın. Ne kadar güzel.
Çok güzel Liam. Geyik eti çok lezzetliydi.
Mary'nin harika aşçılığı sayesinde.
Teşekkür ederim.
Dişlerim mutluluktan dört köşe oldu.
Askerler milis kaydetmek için adam arıyorlar.
Katılmayı düşünüyor musun Liam?
Tabii ki de katılacağız. Fransızlara günlerini göstereceğiz. Bang, bang, bang. Ülken için savaşmazsan onu kaybedersin. Öyle değil mi Hawkeye?
Senin yaşlarındayken ormanda bir gün bana bir puma saldırmıştı. Sana o hikayeden hiç bahsettim mi?
Mm-mm.
Hanson kayasının yakınlarındaydım ve birden karşıma çıktı. Düşünmek için pek de fazla zamanım yoktu. Eğer ben onu öldürmeseydim, eminim o beni öldürecekti. Neyse ki ondan daha hızlıydım.
Hmm. Söylediğine bakılırsa çok yaşlı bir pumaymış. <laughs>
Belki de öyleydi. Fakat bana öldürmek için tek haklı sebebin olduğunu öğretti. Hayatta kalmak. Bunu unutma Liam. Güzel bir gün olacağa benziyor.
Bence çok erken konuştun.
Johnson çiftliği. Huronlar.
Hırsızlık yapmak için gelmediler.
Öldürmek için geldiler. Bu savaşın kara çemberi. Huronlar Fransız ordusuyla ittifak yaptılar. Tüm İngiliz yerleşim yerleri zarar görecek gibi.
Sence tehlikedeler mi?
Babam ve Duncan cesur askerlerdir.
Peki biz ne yapacağız?
Kesinlikle dönmeyeceğiz.
Bırakın ne yaparlarsa yapsınlar. Beni evimden kovamazlar.
<laughs> Torunların için endişe duymuyor musun?
Herhangi bir tehlikede değiller. Yolcu arabasıyla Portland'dan geliyorlar. Yüzün neden değişti? O yol oldukça güvenli.
Artık değil büyük anne.
Dur. Nereye gittiğinizi söyler misiniz acaba?
Edward Kalesi'ne.
Buradan itibaren sadece askeri konvoylar var.
Fakat kaleye gitmek zorundayız.
O zaman yürümek zorundasınız. Hey, geride durun.
Buna ne dersin çavuş?
Geride durun dedim.
Ah.
Hey, bırakın beni, sizi gidi yaramazlar, bırakın. Aa, aa, aa.
Affedersiniz, Edward Kalesi'ne gideceğinizi söylemiştiniz.
Evet bayan, doğru duymuşsunuz.
Aa, aa.
Oraya da varacağız. Üstüne bahis oynayabilirsin.
Biletimizi ödeyemeyeceğiz. Hiç paramız yok. Eğer bizi de yanınızda götürürseniz çok müteşekkir oluruz.
Pekala, gidebilirsiniz. Fakat tüm sorumluluk size ait.
Yeniden yoldayız. Burada paraya değil cesarete ihtiyacımız var bayan. Gelirken yanınızda getirdiniz mi?
Bundan emin olabilirsin.
Yere yatın! Barikatı oluşturun! İlerlemelerine izin vermeyin!
Ne?
Kaçın o zaman sizi korkaklar.
Kaçtığı yok. Kabilesindeki diğer adamları alana çağıracak.
Çok geç olmadan buradan çıkmak zorundayız.
Şu anda zaten çok geç.
Çok iyi. Tek atışta onu bir çakal gibi düşürdün. Ha?
O bir çakal değil, insandı. Ve silahsızdı.
Askerlerimin hayatını kurtardınız. Onlar da insan.
Ve şimdi hayat kurtarma sırası sizde. Bir yolcu arabası Portland'dan yola çıktı. Eğer onları uyarmazsanız bir katliam olur.
Bana verilen emir bu askerleri Edward Kalesi'ne götürmek. Kolonidekiler korkarım başlarının çaresine bakacak.
Yani emirlerin onların hayatından daha mı önemli diyorsun? Çok güzel. Ne olacaktı ki?
Çok üzgünüm.
Beyaz adam kendi zulmünden başka her şeyi görür.
Onları kurtaracağız. Ha!
Şuraya bak Alice, bir geyik yavrusu, çok tatlı.
Kesinlikle muhteşem.
Evet, harikadırlar. Derisini yüzer yüzmez pişirmek zorundasınızdır. Aksi takdirde etleri yaşlı bir kunduz kadar kart olur.
Küçücük bir yavruyu gerçekten yiyebilir misin? Bunu nasıl yaparsın?
Doğal olarak ne yaratılmışsa biz onu yiyoruz bayan. Geyikler, kunduzlar, yılanlar.
Ha, yılanlar mı?
Yılanlar mı?
Jeremy konuşmaz. Fakat ne demek istediğini gayet güzel anlatıyor.
Paleka K K Hosu.
Siyikawa.
Huronlar buradan bir saat önce geçmişler.
Bu yılan çorbası değil, değil mi? Olamaz ama bu içilmez ki. Ah lordum. Ah!
Olamaz, bu çiğ. El çabukluğu. <laughs> Çok iyiydi Jeremy.
Burada ne yapıyorsunuz bayan?
Manzaranın tadını çıkarıyordum. Sisin bir şerit gibi dalgalanması ne kadar hoş değil mi? Görebiliyor musun? Sanki üzerimize doğru geliyor.
Ne yazık ki sis at sırtında gelmez. James, Isaiah, hepiniz savunma pozisyonunu alın. Kadınlar ve çocukları arabalara.
Bir banka. Ah!
Yardımınız olmasaydı şimdi ölmüş olurduk. Teşekkür ederim. Huronlar bu civarda çok nadir görülür.
General Montcalm idaresindeki Fransızlarla savaş ittifakı yaptılar.
Şu yerli Kızılderililer, onlara hiçbir zaman güvenemezsin.
Şimdi iyilerle kötüler arasındaki farkı öğrendin.
Sizi uyarmak için geldik ama sanırım birazcık geç kaldık.
Sizin sayenizde geri çekildiler.
Yarın sabah gün ışırken daha büyük bir kuvvetle geri geleceklerdir.
Karanlık bizi uzun süre saklayamaz dostum. Şu anda bir karar vermemiz gerekiyor.
Burası kötü bir yer değil fakat sayıca bizden çok fazlalar.
Buradan çıkış için tek bir yol var.
Çıldırmış olmalısın dostum.
Ah, karşıya geçemeyiz. Akıntı çok güçlü.
İnsan zinciri oluşturacağız. En güçlü kim? Pekala, sen ilk ol. Hadi çocuklar, kaybedecek zamanımız yok.
Tamam.
Pekala, hanımlar ve çocuklar.
Hadi hanımlar, korkmayın.
Sizin de yapacağınız çok şey var, merak etmeyin.
Hmm. Bu ne cüret?
Sonradan bastığım benim ayağım.
Görünüşe bakılırsa İngiliz kedicikleri suyu hiç sevmiyor.
Başarabiliriz diye düşünüyorum. Fakat birbirimize destek olmalıyız.
Sıra sende.
Bizim için endişelenme, sonra görüşürüz.
Gidelim.
Onları kötü bir sürpriz bekliyor.
Yavaş ha.
Şimdi.
Yavaş.
Aa, olamaz.
Ormanın içine çabuk gidelim. Acele edin. Edward Kalesi uzakta değil.
Bugün ölmek için bizim günümüz değildi. Fakat bir süre bundan emin olamadım.
Hey!
Unkas.
Hayatta ve iyi.
Balık akıntıya karşı yolunu buldu ve şimdi bir kuşun kanatlarıyla ormanın içinden çıktı.
Alice!
Duncan! Oh Duncan! Ah!
Çok cesurdunuz bayan.
Teşekkür ederim Jeremy. Size de Bay Stevens.
Eğer şu üç cesur adam bizim için hayatlarını feda etmeseydi, Huronlar bizi öldürmüş olurdu.
Onlar ölmedi.
Cora tatlım, çok üzgün olduğum belli. Onları unutmak için elinden geleni yapman gerekiyor.
Onlardan birini hiçbir zaman unutmayacağım.